Kimse aramıyor, delireceğim. Allah'ım delireceğim. Delireceğim, delireceğim. Hadi arasanıza. Allah'ım ne olur. Her şey bir yerde. Bu kitapları niye getiriyorsun? Bunları niye buraya getiriyor ki bütün bu kitaplar? Seyit Bey?
Gözünüz aydın. Artemis bulundu.
Gerçekten mi? Gerçekten mi Seyit Bey? Şükürler olsun. Gerçekten mi? Nerede şu anda?
Hastaneye götürüyorlar şu an.
Neden? Bir şey mi var? İyi mi Artemis?
Kulübeye gittiğinizde etrafta birileri var mıydı?
Yoktu.
Önceki ifadende kaçıran 3 kişiden bahsetmişsin. Onlardan mı aldınız kulübenin yerini?
Hayır. Biz zaten ıssız yerlere bakıyorduk. Tesadüf yani, Allah'ın işi. Kimseden öğrenmedim yerini.
Nasılsın sen? Artemis nasıl?
İyiyim, iyiyim, iyiyim anam, merak etme. İyiyiz ikimiz de. Ah dur dur dur, acıyor birazcık.
Ne bu halin? Ne yaptın kendine?
Bana uzun hikaye sonra anlatırım. Sonra.
Artemis'i yangından sen kurtarmışsın.
Öyle oldu.
Teşekkür bekliyorsan etmeyeceğim. Çünkü başımıza gelen bütün bu belaların sebebi zaten sizsiniz. Her saniye yok olmanızı diliyorum. Buhar olup hayatımızdan çıkıp gitmenizi. Ve bir gün bu dualarım kabul olacak eminim.
Vallahi bu cadıyı gördükçe çilliği kesin bakıcılar büyüttü diyorum. Nasıl ana ya?
Sen bırak onu da kendi anana hesap ver. Ayak üstünde 1000 tane yalan söylüyorsun sen. Yok selfie çektireyim mi? Yok işte Gökhan'la yemek yiyorum. Ne yapıyorsun sen?
Ya ana kahramanlık işleri zor yani. Ne yapayım? Bir arada böyle beyaz yalanlar söylemek gerekiyor.
Sus. Sus, gerçekten sus. Allah'tan Artemis kurtuldu, bir şey söylemiyorum sana. Yoksa çok fena yaparım.
Tamam.
Ah.
Ha, yenge nasıl oldu Artemis?
İyi, çok şükür, çok şükür.
Oh.
Aynen, yani çok ciddi bir şey yok. Tabii ciğerleri dumandan çok etkilenmiş ama oksijen vererek toparlıyorlar şimdi.
Ha, iyi.
Hatta bir iki saat hastaneden çıkar bile dedi doktor.
Gerçekten oh iyi, hadi geçmiş olsun ya. Benim şimdi biraz acelem var. Çıkıyorum, tamam. Haberdar et beni ama.
Tamam, nereye Barkın? Niye geldin, niye gidiyorsun?
Sürpriz.
Merhaba. Burada olduğunuzu bilmiyordum.
Merhaba. Artemis nasıl?
İyi iyi, çok şükür. Önemli bir şey yok. Vallahi bütün bunlar nasıl başımıza geldi hala inanamıyorum.
Geçti gitti. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ben bir Ertin'in yanına gideyim bakayım.
Gülperi anne nerede?
Taburcu için imza mı işlem mi bir şey gerekiyormuş. Oraya gitti.
İyi ama bayağı ayaklanmışsın.
Oğlum Hasanlara bir şey olmaz. Merak etme, iyiyim.
Ben Gülperi Hanım'a bir bakayım. Belki bir şeye ihtiyacı vardır.
Abi vallahi iyi olur. Ben sordum param var mı diye de sen iyileşmene bak dedi. Sen benim maaştan düşersin. Olur mu? Gökhan. Bunun hesabını soracağız kardeşim. Defterini düreceğiz.
Eyvallah. Selam mı? Nasıl bildin? Açsana oğlum.
Oğlum ayıp oldu kıza. O kadar aradı, mesaj attı. Geri dönemedim ki. Bir açıklama yapmak lazım. Sonra.